Erkeklerde estetik işlemler çok özenli, çok dikkatli gerçekleştirilmelidir. Dışarıdan yapıldığı belli olmamalıdır. Doğal sonuçlar elde edilmelidir. Erkeğin özellikleri, yüz özellikleri dikkate alınmalı ve kişisel planlamalar yapılmalıdır. Hangi işlem yapılacak olursa olsun buna ameliyat, botoks, dolgu, bütün uygulamalar dahildir. Erkeğin maskülen görüntüsü korunmalı ve bu ifade yumuşatılmamalıdır. Erkeklerde, erkeklerin yüzündeki kırışıklıklar yaşlı değil karizmatik görüntünün nedenidir. O nedenle bütün kırışıklıkların azaltılmasının planlanması ya da talep edilmesi hastayla detaylıca konuşulmalı ve parlak bir görüntü yerine hastanın maskülen, kısmen karizmatik görüntüsünün korunduğu, köşeli hatların belirginleştirildiği ya da korunduğu, yuvarlaklaştırılmadığı planlamalar yapılmalıdır. Erkek çenesi, erkek yüzü köşelidir ve bu hatların azaltılması, köşenin azaltılması, yumuşatılması sorunlu görüntülere neden olabilir. Uygulamalarda abartıya kaçılmamalı ve karizmatik görünüm korunmalıdır. Erkek hastaların iğne ile olan ilişkileri, acıya dayanıklılıkları kadınlara göre oldukça düşük olduğundan uygulamayla ilgili özel hazırlık yapılmalı, gerekiyorsa hafif sedasyonla gerçekleştirilmelidir. Erkeklere gerçekleştirilecek estetik işlemler çok kısa sürmeli, acıtmamalı ve çok çabuk iyileşme süreleri olan işlemler tercih edilmelidir.